Merhabalar güzel arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yine güzel bir kür tarifiyle geldim. Bu kür tarifi sadece çiçeklere değil saç bakımında da çok faydalı arkadaşlar. Bakın benim ceylan gözüm burada küçücüktü, nasıl coştu. Şu tarafa doğru şöyle yavaş yavaş dönelim. Askılardaki çiçeklere bakarak. Bakın küpelim de ne kadar güzel olmuş arkadaşlar. Görüyor musunuz? Bakın bu böyle var. Bir de şu çeşit var. Bir tane daha var. 3 çeşit var üzerinde bu küpelinin arkadaşlar. Sakız sardunyam coştukça coşuyor. Şurada da yine acem halısı çiçeğim var. Şurası zaten böyle coştu gidiyor. Ve uçlarında tohumlar oluşturdular. Atlas çiçeğimiz artık çiçeklenme dönemini bitirdi. Güllerime bakar mısınız arkadaşlar? 3 tane tomurcuğu var üzerinde güllerimin. Şurada da şu kaktüsüm de açmadı henüz. Onu merakla ve heyecanla bekliyorum. Şöyle geliyorum. Sardunyalarıma neler uyguladığımı yavaş yavaş zaten size söyleyecektim. Bir tane daha formülüm var arkadaşlar. Onu vermeden önce bakın şurada şunu da yapmanız çok önemli. Bu artık kurudu. Hiç bekletmeyin ki topraktaki vitamini boş boşuna almasın. Bakın bu da kurudu sayılır. Bunu da alıyorum. 2. Bakın şöyle. Hemen şuradakini de alacağım. Çünkü bunlar artık benim işimi görmeyecek. Kurudular çünkü. Hemen bunları aldım arkadaşlar. Atmıyorum. Atmıyorum. Ne yapıyorum? Çiçeklerimin dibine gübre olması için şöyle koyuyorum. Bunlar çürüyerek gübreye dönüşüyorlar. O da çiçeklerimize fayda sağlıyor. Şimdi neler yapıyorum? Bu kürümü öğrenmeden önce bakın şöyle. Şunlar zaten sağlıklı geliyorlar. Diplerinden daha güzel gelmesi için bunu sakın ihmal etmeyin. Sardunyaları temizlemeye özen gösterin ki vitaminler başka yere gitmesin. Şu güzelliğe bakın. Bir de bakın dipleri taze olsun. Arkadaşlar bakın ne göstereceğim size. Bakın şöyle bir tarifim daha var. Gördüğünüz gibi patates suyu. Patatesleri yıkıyoruz, doğruyoruz, haşlıyoruz arkadaşlar. Bunlar haşlama suyunu tuzsuz olacak yalnız. Tuzsuz patates suyu alıyoruz.
Ve bu şekilde kavanozlarda bekletebilirsiniz. Şöyle bakın ne kadar koyacağımı söyleyeyim size. Çok minik, yani bir çay bardağı kadar. Bakın bu kadar yeterli oluyor çiçeklere. Daha önce uygulamadığım çiçeklere uygulayacağım. Testere aloe verama birazcık. Bakın bu kadar. Çok değil. Bu kadar. Şurada begonvilim var. Begonvilimi uygulayacağım. Şimdi arkadaşlar bunun içerisinde ne var onu size söyleyeyim. Şu anda küçük bir sineğin, sanki arı çeşidi, sardunyandan nasıl polen topladığına şahit oluyoruz. Bunu size göstermek istedim arkadaşlar. Tam bir belgesel. Birazdan patatesin faydalarını anlatacağım da şunu çekmek istedim. Bakar mısınız nasıl topluyor? Az önce de buraya kocaman bir kelebek geldi. Değişik bir kelebekti. Ağzında böyle kocaman bir iğne gibi bir şey polen topladığına şahit oldum. Onu telefonu açana kadar uçtu tabii, onun yanına yaklaşamadım ama şu anda tam çekerken önüme geldi. Bakar mısınız nasıl topluyor? Eyvah, kaçtı mı? Kaçmadı burada. Demek ki balkonumda hayat var. Kırmızısına gitti, pembişine. Ceylan gözüme gidiyor sanki. Şuna geldi. Beyaz da daha netti ama. Neyse. Arkadaşlar evet, patatese dönelim. Bakın şöyle. Bu patates başka ne içeriyor? Ben size bunlardan biraz bahsedeceğim. Çiçeklerde nasıl faydalı olduğunu söyleyeceğim. C vitamini içerir, B vitamini içerir, potasyum içerir, demir vitamini içerir, kalsiyum, çinko, K vitamini içerir. Antioksidanlara da sahiptir arkadaşlar. O yüzden patatesin önemi büyük. Bu patatesi haşlayıp böyle güzel yıkayıp haşlayıp suyunu böyle suyunu soğutup da saçlarınızı da yıkarsanız saçları da çok faydası var. Bu bilgiyi de buradan vermiş olayım. Yani bizim vücudumuza nasıl fayda sağlıyorsa çiçeklerimize de öyle bir faydası var arkadaşlar. Patatesin önemi büyük. Haşladığınız patates sularını sakın atmayın. Tuzsuz olsun ama tuzlu patates suyu olmaz. Ya da böyle diyelim patates yemeği yapacaksınız. Patatesleri soydunuz, doğradınız. Suyunu, yani nişastasını, nişastalı suyunu atmayın. Böyle çiçeklerinize ikram edin. Şahane şeyler ortaya çıkıyor gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. Benim kürüm böyle. Böyle kür hazırlıyorum. Bunu bir gece önceden bekletebilirsiniz. Birkaç gün de böyle durabilir. Yalnız 15 gün arayla bu kürleri verin. Fazla kür uygularsanız çiçeklerinize aksi tesir yapabilirsiniz. Bunlara da dikkat edin arkadaşlar. Benim kullandığım, en fazla kullandığım yöntem bu değil. En fazla kullandığım daha çok haşlanmış yumurta suyu ve kabuğu, kahve telvesi. Günlük olarak onları içtiğim için. Ama o da çok faydalı. Bunu da buradan bildireyim. Böyle güzel güzel çiçekleriniz açsın, böcekler gelsin arkadaşlar. Bugün de hava yağmurlu. Şurayı şöyle düzenledim. Şu ceylan gözümü de şu tarafa aldım bakın. Evet. Arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Yorumlarınızı, beğenilerinizi bekliyorum. Görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla paylaş butonuna basarak paylaşabilirsiniz. Hoşça kalın.